İşte bir hücre, tüm canlıların temel yapı taşı ve burası da hücrenin çekirdeği. Çekirdeğin içinde vücudumuzdaki tüm genetik bilgi bulunur. Genetik bilgi yirmi üç çift kromozomda saklıdır. Her kromozom uzun bir D N A iplikçiği barındırır. Bunlar histon adı verilen proteinlerin etrafında çok sıkı paketlenmiş durumdadır. D N A'nın içinde gen bölümleri bulunur. İşte bu genler protein yapmak için gerekli olan bilginin bulunduğu bölgelerdir. Vücuttaki yaklaşık yüz trilyon hücrenin herhangi birinde protein ihtiyacı olduğunda hormonlar aracılığıyla D N A'ya haber gönderilir. Bunun üzerine R N A polimeraz isimli bir enzim, üretilecek protein için gerekli olan bilgiyi D N A'dan alabilmek üzere harekete geçer. Enzimlerin belli bir protein üretebilmek için gereken şifreyi D N A'daki dev bilgi bankasından bulmaları bin ciltlik bir ansiklopedi içinde tek bir sayfayı bulmaya benzer. Ancak enzimler büyük bir hızla D N A'daki bilgiyi baştan sona okur, hızla ve hatasız bir şekilde bu şifreyi bulur. D N A üzerinde yalnızca bulunan bu kısım açılır. Enzimler sarmalın ilgili bölümünü gerekli şifrenin alınacağı kısmın bittiği yere kadar açık tutarlar. Bunun dışında kalan bölümlerin ise açılmasına gerek yoktur. R N A polimeraz kendini şifrenin bulunduğu bu genin başlangıç noktasına tutturur. D N A boyunca hareket eder ve çekirdekte serbest halde dolaşan bazlardan mesajcı R N A'yı oluşturur. D N A'daki şifre, serbest halde dolaşan bu bazların mesajcı R N A'ya eklenme sırasını belirler. Mesajcı R N A'da şu anda gerekli genin bir kopyası oluşmuş oldu. Mesajcı R N A, protein üretimi için bir şablon gibi kullanılmadan önce bir işlemden geçmesi gerekir. Bu işlem, R N A'daki bazı bölümlerin çıkartılıp birbirine eklenmesidir. Şu anda ne eksik ne fazla, gerekli olan tüm bilgiyi almıştır. Mesajcı R N A, bu önemli bilgiyle proteinlerin oluşturacakları fabrikaya, yani ribozoma doğru yola çıkar. Mesajcı R N A, aldığı kopyayı itinayla taşıyarak çekirdekten çıkar. Çıkış aşamasında çekirdeğin kapısında bekleyen bekçiler vardır. Çekirdeğin içine neyin girip neyin girmeyeceğine onlar karar verirler ve buna göre kapıyı açarlar. Mesajcı R N A içinse her zaman kapılar açılır. Mesajcı R N A, taşıdığı D N A'dan kopyaladığı bilgiyle yolunu hiç şaşırmadan doğruca ribozoma gider. Ribozom, yeni proteinin üretileceği fabrikadır. Mesajcı R N A, ribozomun ilgili bölümüne bağlanır ve yeni proteinin üretim işlemi için hazırlık başlar. Ribozomda, yani fabrikada mesajcı R N A'nın getirdiği bilgiye bağlı olarak bir üretim işleminin yapılabilmesi için ham maddeye de ihtiyaç vardır. Bu ham maddeler, canlılarda yirmi farklı çeşidi bulunan amino asitlerdir.
Bu ham maddeleri getiren ve şifreye uygun olarak yerleştirense taşıyıcı R N A'dır. D N A'dan proteinin üretim bilgisinin bulunduğu sipariş fişi gelmiştir. Ancak ortada aşılması gereken bir problem vardır. Sipariş fişindeki yazılı emir, D N A'yı oluşturan şifrenin dilidir. Yani dört harfli bir alfabeden oluşan özel bir dilde yazılmıştır. Üretilecek olan proteinlerin dili ise yirmi farklı amino asitten, yani yirmi farklı bir alfabeden oluşan farklı bir dildir. İşte bu lisan farklılığının tercüme işlemine translasyon denilir. Ribozomda farklı iki dil arasındaki bu tercümeyi yapan bir tercüme sistemi yaratılmıştır. Kodon, antikodon metodu olarak adlandırılan bu tercüme sistemi, şu andaki en gelişmiş bilgisayar merkezlerinden çok daha üstün bir şekilde adeta bu iki dilde uzmanlaşmış bir tercüman gibi çalışır. Ribozoma önceden yerleşip protein oluşturma bilgisini taşıyan mesajcı R N A ile bir ucunda amino asit taşıyan taşıyıcı R N A, doğru şifreler tam karşısına gelecek şekilde bir anahtar kilit gibi birbirlerini bulurlar. Çok kısa bir süre içerisinde D N A'nın özel lisanıyla yazılmış olan dört harfli dizilerdeki bilgi, karşısına doğru amino asitler gelerek protein diline çevrilmiş olur. Taşıyıcı R N A'nın üst ucuna bağlı olan amino asitler, her biri en az yüz dizilimden oluşan muhteşem protein zincirini oluştururlar. Tercüme sisteminin bu metotla beraber en iyi şekilde çalışabilmesi için ribozom, her biri beraberce uyum içinde çalışan yüzün üzerinde yardımcı molekül kullanır.
İzlediğiniz gibi protein sentezi bir dilden başka bir dile tercüme olayıdır aslında. Genetik bilgimizin D N A'cadan proteinceye çevrildiğini görürüz. Çevrimi yapan ribozom adı verilen organeldir.
Amino asitler burada peptit bağları denilen özel kimyasal bağlarla birbirine bağlanırlar. Bu kimyasal bağlar en güçlü bağlardan biridir. Proteinler bu sebeple çok sağlam yapıdadır, dış etkilerden kolay kolay etkilenmezler. Yeni protein zinciri meydana getirildikten sonra zincir çeşitli katlanmalar ve bükülmelerle birlikte özel üç boyutlu şeklini alır. Katlama ve bükülmelerle meydana getirilen bu üç boyutlu şekil, proteinin niteliğini belirleyecektir. Proteinin dizilimi eksiksiz olsa da ona özel bir şekil verilmezse protein işlevini yerine getiremez. Zincir üç boyutlu şeklini de aldığında artık bütün işlem tamamlanmış, yeni protein oluşturulmuştur. Yeni protein bu özel bölmeden çıktığında görevli bir enzim olay yerine gelir. Oluşan proteini tutup alır ve tam olarak hücre için ihtiyaç duyulan yere götürür.
You know, when it comes to protein synthesis,
Protein sentezinden bahsetmek gerekirse ben buna tüm tavuk yumurta problemlerinin en temel olanı diyebilirim. Çünkü proteinlerin oluşabilmesi için proteinlerin zaten bulunuyor olması lazım. D N A'daki bilgilerin hücre tarafından kopyalanması için proteinler D N A'daki bilgiyi okurlar. Sonra bu talimatlar ribozoma yine proteinler tarafından taşınır. Ribozomsa zaten çok fazla sayıda proteinden oluşuyor. Proteinleri birleştiren yine proteinlerdir. Hatta üretimden sonra proteinlerin katlanmasına da yardımcı olan yine proteinlerdir. Yani proteinler olmadan proteinler olamaz. Evrimci senaryoya göre problem çok daha ciddi. Eğer bu işleme daha az verimli proteinlerle başlayıp sözde evrimsel açıklamaya göre daha güçlü proteinler elde etmek isterseniz bu senaryo hiçbir zaman gerçekleşmez. Niçin? Çünkü yetersiz ve etkisi düşük proteinlerle başlarsanız bunlar kusurlu proteinler oluştururlar. Bunun anlamı oluşan proteinler daha da yetersiz ve kusurlu olacaktır. Ve bu işlem sarmal şeklinde kontrolden çıkacak ve protein sentezi için bir ölüm sarmalı olacaktır. Yani tavuk yumurta yapısından dolayı protein sentezi gibi bir işlemin evrimleşmesini düşünmek imkansız.
Protein synthesis evolved because of the chicken and egg nature of that.
Right, so uh, protein synthesis is a fairly complex uh, series of events that occur all at an incredibly fast rate.
Protein sentezi, hücre içinde çok büyük bir hızla gerçekleşen aslında oldukça karmaşık bir işlemler dizisidir.
It involves multiple proteins that are necessary to transcribe D N A, R N A, and then additional proteins necessary to translate R N A into proteins.
İşlem çok sayıda protein gerektirir. D N A'yı R N A'ya kopyalamak için proteinler gerekir. Daha sonra R N A'yı proteinlere tercüme edecek ek proteinlere ihtiyaç vardır.
Uh, so protein synthesis requires both
Yani protein sentezi aslında hem D N A'ya, proteinlere ve R N A'ya, ayrıca transfer R N A'lara ve ribozomal R N A'lara gereksinim duyar.
and R N A, as well as transfer R N A and ribosomal R N As, uh, the latter of which also uh, different protein subunits.
Bunların da yine proteinlerden oluşan alt birimleri vardır.
So uh, it's quite impossible to get uh, without proteins already being in those sites.
Yani proteinler zaten orada olmadan protein elde etmek tamamen imkansızdır.
Burada genel hatlarıyla anlatmaya çalıştığımız protein sentezi işlemi her hücrede her saniye iki bin kere gerçekleşir. İşlemi gerçekleştiren tüm parçalar ne yapmaları gerektiğini gayet iyi bilir. Tek bir enzim bile hedefini ve amacını şaşırmaz, fabrikada üretim asla yanlış yapılmaz, hiçbir zaman yeni protein zincirinin özel katlama şekli unutulmaz, taşıyıcılar, mesajcılar hiçbir zaman yönlerini şaşırmazlar. Hücre, bu özel üretimin öneminin ve hassasiyetinin her an farkındadır. Farkındadır çünkü hücrenin her bir parçası her an Yüce Rabbimizden ilham alır. Her bir enzim, her bir amino asit, bunları oluşturan her bir atom, Cenab-ı Allah'ın yüce kudreti, üstün ilmi, sonsuz aklının tecellileridir. Tüm alemlerin sahibi ve hakimi olan, her an her yerde olan ve her şeyi kuşatan Yüce Rabbimize her şey boyun eğmiştir, her şey O'nun bilgisi dahilindedir ve her şey O'na teslim olmuştur. Bütün bu alemleri yoktan yaratmak, kuşkusuz ki Rahman olan Allah için çok kolaydır.
Bu kadar karmaşık bir sistem olan protein sentezinin hiçbir evrimsel mekanizmayla açıklanması mümkün değildir. Evrimciler de bilmektedir ki, canlılığın en küçük yapı taşı olan protein molekülünün tesadüfler sonucu kendiliğinden oluşması imkansızdır. Değil bir protein molekülü, evrim teorisi tek bir amino asitin dahi ilk olarak nasıl oluştuğuna dair bir açıklama getirememiştir. Evrimciler, hayatın kökenini açıklamak için birçok deneyler yapmışlardır. En çok itibar ettikleri çalışma olan bin dokuz yüz elli üç yılında gerçekleştirilen Urey-Miller deneyi de bu çabalardan bir tanesidir. Deneyin amacı, milyarlarca yıl önceki cansız dünyada proteinlerin yapı taşları olan amino asitlerin tesadüfen oluşabileceklerini gösteren bir deneysel bulgu ortaya koymaktı. Yapılan deney hem ilkel atmosfer şartlarını sağlamıyor hem de birçok dış müdahale gerektiriyordu. Çıkan sonuçsa sadece canlıların yapısında kullanılmayan sağ elli amino asitlerdi. Deneyin gösterdiği tek bir somut gerçek vardı. Amino asitlerin ancak tüm koşulları özel olarak ayarlanmış bir laboratuvar ortamında bilinçli müdahalelerle elde edilebileceğidir. En küçük protein molekülü dahi üstün bir yaratılışa, hayranlık uyandıran mekanizmalara ve özelliklere sahiptir. Cansız atomların kendiliğinden organize olarak tesadüfler sonucunda bu mükemmel yapıyı oluşturmaları imkansızdır. Yani canlılığı ortaya çıkaran güç bilinçsiz tesadüfler değil, yaratılıştır. Miller deneyiyle evrimciler aslında evrimi kendi elleriyle çürütmüşlerdir. Günlük hayatımızda yaşam adına yaptığımız her faaliyeti aslında protein denilen milimetrenin milyonda biri boyutlarındaki biyolojik makineler yapmaktadır. Protein kavramı genellikle iyi bir beslenmeyi çağrıştırır. Çoğu kimse bir insanın sağlıklı bir beden için yeterli miktarda protein alması gerektiğini duymuştur. Ama bundan daha fazlasını pek bilmez. Oysa proteinler bize önemli gerçekler gösteren mucizevi moleküllerdir. Amino asitlerin belirli bir plana göre dizilmesiyle oluşan bu dev moleküller bizlere yaratılışın ne kadar büyük bir sanat olduğunu göstermektedirler. Örneğin saç, tırnak ve tüylerde bulunan sert yapıyı oluşturan keratin isimli madde bir proteindir. Bazı proteinler, kasları kemiğe bağlayan tendonlarda bulunan dayanıklı naylon benzeri olan maddeyi oluştururlar. Derinin pürüzsüz elastikiyetini ve kemiklerin dayanıklılığını sağlayansa kolajen isimli bir başka proteindir. Atar damarları çevreleyen kauçuk benzeri elastik madde ise yine bir proteindir. Retinaya ışık çarptığında görme etkisini başlatan proteinin ismi rodopsin, gözdeki lensi oluşturan saydam proteinlerin adı ise kristalindir. Hücrelerin içinde moleküllerin giriş çıkışında yine özel taşıyıcı proteinler görev yapar. Tüm canlılığın bilgisini taşıyan D N A molekülü proteinler olmadan kopyalanamaz ve bilgi üretemez, hücre bölünmesini sağlayamaz. Yani proteinler, canlılardaki en küçük yaşam birimi olan hücrelerin hem yapılarında hem de sayısız işlevlerinde çok çeşitli görevler alırlar.
Örneğin enzimler de bir proteindir ve hücredeki kimyasal reaksiyonların hızını milyarlarca kez artırmak için katalizör görevi görürler. Takımlar halinde çalışarak hücrenin tüm kimyasal parçalarını inşa ederler. İnşa etme özelliklerinin yanı sıra parçalama kabiliyetleri de bulunmaktadır. Bu özelliklerini kullanarak hücrelerde bulunan büyük molekülleri hücrenin kullanabileceği basit bileşiklere ayırırlar, yani sindirim işlemini gerçekleştirirler. Hücreye enerji sağlanması için gereken reaksiyonların oluşmasını sağlarlar. Kaslardaki kasılma hareketi için gereken unsurları oluşturanlar da yine kas hücrelerindeki proteinlerdir. Kısacası protein olmazsa hayat olamaz. Proteinlerin görevleri, sinir sisteminden sindirim sistemine, endokrin sisteminden bakterilerde bölünmeye kadar vücuttaki her işlemi kapsamaktadır.
Proteinin oluşabilmesi için tam bir hücreye ihtiyaç duyulur. Yani eskiden evrimcinin iddia ettiği gibi kademe kademe hücre oluşması imkansızdır. Ya hep ya hiç kuralı geçerlidir.
Protein sentezinin başlangıcından en son işlemine kadar diğer proteinler var olmak zorundadır. Moleküler biyologlar tarafından proteinlerin tesadüf eseri meydana gelme ihtimallerinin olmadığı konusunda çok fazla araştırma yapılmıştır. Bu bilim adamları arasında Harold Morowitz, Fred Hoyle, Ilya Prigogine, Hubert Yockey ve Robert Sauer gibi ünlü bilim adamları bulunmaktadır. Burada sayılanlar evrimci bilim adamları olmalarına rağmen vardıkları sonuç proteinlerin tesadüfen oluşma ihtimallerinin kesinlikle olmadığı yönündedir. Proteinler onları sentezleyen diğer proteinlere hazır olarak ihtiyaç duyarlar. Yani proteini sentezleyenler yine proteinlerdir. O halde proteinler, proteinler zaten var olmadan var olamazlar. Bu durum anlık ve tastamam bir yaratılışın varlığını bizlere gösterir. Şimdi tek bir proteinin oluşabilmesi için neden diğer proteinlerin var olması gerektiğini, proteinleri oluşturan amino asit zincirlerinin hangi özelliklere sahip olduklarını kısaca özetleyelim. bir. Dünyada yapay ve doğal olarak bulunan iki yüzün üzerinde amino asit çeşidinden sadece yirmi tanesi protein yapımında kullanılabilir. Bu iki yüzün üzerinde amino asitten üretilecek protein için gerekli olanların seçilip ayrılmaları gerekir. iki. Amino asitlerin bazıları sağ elli, bazıları sol ellidir. Seçilen amino asitlerin sağ elli değil, mutlaka sol elli olmaları gerekir. Doğada yalnızca sol elli amino asitler canlılarda protein sentezi için kullanılabilir. üç. Amino asitlerin sadece sol elli olması değil, dizilimlerinin de belirli bir sıralamada olması gerekir. dört. Biraz önce kısaca bahsettiğimiz proteinin oluşturulması için yapılan her işlem protein gerektirir. D N A'da bulunan protein bilgisini kopyalamak ve devamındaki yüzlerce farklı işlem için görevli proteinlerin hazır bulunması gereklidir.
beş. Kopyalanan bilgiyi sentezlemek için ribozom adı verilen hücre organeli gerekir. Ribozomun içeriğinde ribozomal proteinler ve ribozomal R N A bulunmaktadır. Yani ribozomun var olması için yine hazır proteinler var olması gerekir. altı. Ayrıca ribozomun içerisinde peptidil transferaz isimli amino asitleri birbirine bağlayan özel bir bölüm vardır. Burası dışarıdan izole edilmiştir. Burası hidrofibrik, yani içine su giremeyen bir ortamdır. İşte bu tam da amino asitlerin birbirine bağlanabilmesi için gereken en önemli koşuldur. Bu ortamda ribozom, peptit bağlarının kurulmasını sağlar ve amino asit zinciri oluşabilir. Görüldüğü üzere sadece tek bir protein molekülünün oluşabilmesi için kısaca saydığımız hazır bulunması gereken birçok proteinin tesadüfler sonucunda kademe kademe oluşması imkansızdır. Doğada bir protein dahi kendiliğinden var olmadığına göre hayatın tesadüfler sonucunda oluşması mümkün değildir.